Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah benim güzel sevgili arkadaşlarım. Ben iyiyim benim güzel sevgili arkadaşlarım. Allah'a şükür. Bugün de iyiyim. Sağlığım yerimde. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuzun konusu şöyledir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Bugün sizler arkadaşlar tef çalacağım. Beni yanlış duymadınız sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere tef çalacağım. Evet. Tef çalacağım. Hatta bir dakika beni bekleyin. Bir dakika. Tarararım. İşte. Görmüş olduğunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İşte tef. İşte tef. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusunu da size söylediğime göre artık tef çalabiliriz arkadaşlar. Evet. Tef çalabiliriz. Peki arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni izleyin. Beni izleyin. Evet. Bu dünya dünya fani fani. Bu dünya dünya fani fani. Gönül aldırma aldırma. Gönül aldırma aldırma. Bu dünya dünya fani fani. Gönül aldırma aldırma. Bu dünya yalan dünya. Bu dünya yalan dünya. Bu dünya dünya fani fani. Gönül aldırma aldırma. Bu dünya dünya fani fani. Gönül aldırma aldırma. Bu yalan dünya, dünya dünya, yalan dünya, dünya dünya.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sizlere hem bir ilahi söyledim hem de tevhimi çaldım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Yani buraya kadardı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.